Tam Tam Usta.
Hadi. Birazdan kız arkadaşım gelecek. Beraber ders çalışacağız. Aa, ne oluyor? Of ya, yine mi sular kesildi? Eyvah, ne yapacağım ben? Kız arkadaşım birazdan gelince mutlaka tuvalete girmek isteyecek. Tuvaleti bu halde görürse rezil olurum. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Aa, havuzda da su yok, kovayla dökemem. Ha? Ha, fikrim var. Tam Tam Usta'yı arayacağım, artık bu eve bir su deposu taktıracağım.
Tuvalet kağıdımız bitmiş. Değiştirelim. Bu ateş ölçer benim takım çantama nasıl girmiş? Allah Allah. Alo.
Alo Tam Tam Usta, ben Barbie Rüya evinden arıyorum da e, acilen bu eve bir su deposu taktırmamız gerek.
Ee, tamam, bugün takayım. Geliyorum hemen.
Tamam, bekliyorum.
Görüşmek üzere. Allah, çantamı ayarlıyordum ama. Su deposu. Su deposu için gerekli malzemelerim çantamda var. Hazırlıklıydım. Su deposu için kamyonu arayayım da getirsin su deposunu.
Hadi Tam Tam Usta, nerede kaldın kız arkadaşım gelmek üzere.
Merhaba.
Ah, ah, ah geldin. Heh, hadi hemen tak su deposunu, nerede?
Geldim geldim. Su deposu yolda. Geliyor.
Ha? E, Tam Tam Usta, tanker mi takacaksın?
Ama çok acil dedin. Ancak bu kadar sürede bu çözümü bulabildim. Evet. Şimdi bunun deposunu çıkartalım. Gel bakalım. Evet. Gel bakalım. Şurayı gevşetelim. Biraz da şurayı gevşetelim. Tamam. Çıkar mısın artık? Aa, İşte bu kadar.
Heh, güzel güzel. E, şimdi o depoyu nereye koyacağız? E, arka bahçeye mi?
Eğer bu depoyu arka bahçeye koyarsan suyun yukarı katlara çıkabilmesi için ekstra hidrofor gerekli. Ama suyu, su deposunu çatıya koyarsam eğer buradan çok daha rahat bir şekilde aşağılara katlara ulaşabilir.
Ha, şimdi anladım. O yüzden su depoları hep çatıda bulunuyor. Kendi debisiyle aşağı inebiliyor.
Su deposunu sabitleyelim. Daha tam sıkamamışız. Aşağı kayıyor.
Evet, bağlantıları yaptım. Su depomuz hazır.
Tamam, hemen sifonu çekeyim.
Ama ama
Ha? Aa, nasıl yani? Tam Tam Usta sifon da çalışmıyor.
nasıl gelmiyor? Sular mı kesik?
Ha evet evet zaten o yüzden su deposu taktırdım sana.
Ama sen bana suların kesik olduğunu söylemedin ki. İlk önce deponun dolması lazım ki su kesildiğinde işe yarayabilsin. Şu an depo da boş.
Ne yapacağım ben şimdi? Kız arkadaşım gelecek birazdan, ders çalışacağız. Tuvalete girdiğinde bu halde mi olacak? Aa, neden dolu getirmedin ki?
Hiç kimse su deposunu dolu getirip bağlayamaz ki. Çatıya nasıl çıkacak yoksa? Benim senin için başka bir çözümüm var. Sen en iyisi kız arkadaşına dışarıda buluş.
Aa, o zaman gidip hemen ona haber vermeliyim. Umarım buraya yaklaşmamıştır. Yola da çıkmamıştır. Teşekkürler Tam Tam Usta.
Rica ederim, rica ederim. Hoşça kalın.